Arda. Tukaş dolma getirmiş.
Şeyde bizim Türk malı. ha.
Evet. Marmara Birlik zeytin getirmiş.
O ne? <laughs> O şeydir ama bunların ağız tadına göredir değil mi onlar?
Yok yok bir şey yok.
Bi- Bizde aynısı mı? Aynı ürün mü?
Aynı, aynı banttan çıkıyor abi.
Ama çok pahalı abi. Arda şu 22 lira. Türkiye'de bu kadar ucuzdur değil mi?
E, Türkiye'de de on- 12 12 yok yok 5 değil.
5 lira falandır abi.
Yok. Küçük boy mu abi?
12 o, ya vardır yine 12 lira abi.
Yoktur abi.
Abi BİM'de satılanlar 3 lira satılıyor. 7 lira sattılar evet.
3 liraya bir şey kaldı mı artık ya?
Arda gel bak ne var.
Bilmiyorum emin değilim.
Bunlar bu turşular da ha bunlar kendi
Bunlar kendi turşuları.
Arda kuru kahveci Mehmet Efendi. Klasik bu.
Bi- bizimkilerden mi?
A Kuru kahveci.
Aynen aynen.
Kuru kahveci Mehmet Efendi.
Bunu da gördük burada. Ha. A- a- aynı ürün değil mi? Hiç sıkı- yani
Aynen aynen buraya.
Aynı benden almışsın buradan abi.
Arda İkbal sosisleri. Yiyormuşum.
İkbal. Ufuk amcanın hatırlıyorsun değil mi?
Yok yok değil bu.
Şey şey su- Ufuk amcanın sucuğunu hatırlıyorsun değil mi?
Domuz. Aynen bu espri yaptı bu İkbal'in değil mi?
Şurada reis var bak mesela.
Nerede?
Reis dedi ben mi yanlış görüyorum?
Ne var?
Reis.
Yok. Reis.
Ha, Re- Almandır o da. Re- Reis.
Arda Selpak var.
Bu neymiş ya? Bu ne? Kurabiyeyi şeye koymuşlar ha?
Kurabiye abi.
Tenekeye koymuş.